Eski tip sürücü belgeleri 31 Ekim 2025'e kadar geçerliliğini koruyacak. Bu tarihe kadar başvurusunu tamamlamayan sürücüler belgelerini kullanamayacak ve yüksek ücretlerle karşı karşıya kalacak. İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre eski tip ehliyetler ay sonuna kadar sadece 15 lira karşılığında yenilenebilecek. 1 Kasım 2025'ten itibaren ise B sınıfı ehliyet yenileme ücreti 7.438 liraya yükselecek. Diğer sınıflar için bu tutar 3.643 lirayla 11.235 lira arasında değişiyor. Yetkililer yılın sonuna doğru başvurularda artış yaşanabileceğini belirterek sürücüleri erken başvuru yapmaları konusunda uyardı. Ehliyet yenileme işlemi için randevular alo199 nvi.gov.tr adresi ya da mobil uygulama üzerinden alınabiliyor. Başvurular nüfus müdürlüklerinden gerçekleştiriliyor. Yenileme başvurusunda bulunan sürücülerin eski belgelerini ibraz etmeleri, sürücü sağlık raporu sunmaları ve son 6 ay içinde çekilmiş bir biyometrik fotoğrafla Mernis sistemine kayıtlı açık adreslerini beyan etmeleri gerekiyor. İçişleri Bakanlığı hem maddi kayba uğramamak hem de yasal sorun yaşamamak adına vatandaşları süresi dolmadan ehliyetlerini yenilemeye çağırdı.